Arkadaşlar merhaba. Güneşli bir İzmir gününde yine buluştuk. Yeni motorumuz N K iki yüz elli ile sürüyoruz. Bugün ee, biraz performans değerlendirmesi yapacağız. Motor her viteste kaç kilometre hız yapıyor? Yaklaşık olarak T V S ile çektiğim videodaki noktadan itibaren iki yüz elli N K ne görüyor ona bakmış olacağız. Evet, motosiklete dörtlü var. <laughs> Bu önemli bir şey. Yoktu çünkü. T V S'de yoktu bildiğiniz üzere. Arkayı kontrol edelim. Trafiğin biraz boşalmasını bekliyorum. Çok kalabalık yalnız, enteresan. Bugün çok kalabalık. İzmir çevre yolu ciddi bir kalabalıkta. Normal bir şekilde kalkıyoruz.
Lastikler çok geç ısınıyor. İlk videoda da söylediğim gibi yani e, sanıyorum kendi özelliğinden kaynaklı naylon esaslı bir lastik. Yakın bir zamanda bir top speed videosu da çekeceğim. Otoyolda olur muhtemelen. Denediğim kadarıyla e, yüz elli dört kilometreyi falan görmüştü. Fakat tabii herhangi bir kesici durumu oluşmadı. Bilmiyorum kesiciye girer mi? Kaçta girer? Yani naked e, motosikletlerde, çıplak motosikletlerde bu iş biraz sıkıntılı açıkçası. Top speed yapmak çok doğru değil. Motoru satın aldığım arkadaşımın yanına gidiyorum. Ona da farklı bir makine aldık. Ee, bir sonraki videoda onu da göstereceğim. Çok özel bir makine o. Bir İngiliz klasiği aslında. Motosikletlerin Aston Martin diyebiliriz ona.
Sorular geliyor. Aa, T V S'yi neden sattığımla ilgili. İş yerinden bir arkadaşım almak istedi. İlandaydı zaten bildiğiniz gibi. Ee, denk geldi, iyi denk geldi. Ben de sattım. Ee, her zaman söylediğim gibi burada e, yani yetmiş bin lira bandındaki fiyat performans ürünü aslında e, T V S Raider. Bir memnuniyetsizliğim yoktu açıkçası. Fiyatının karşılığını veriyordu. Ama tabii A B S'sinin olmayışı, işte lastiklerin nispeten biraz ince olması ve benim e, böyle günlük turlarda seksen yüz kilometrelik yollara otoban üzerinden gidiyor oluşum değiştirmemde e, etken oldu. Çünkü yüz yirmi beş C C bir makine, e, ortalama hani yokuş ve iniş performansını değerlendirdiğimizde ortalama bir e, hız değeri söylemek gerekirse yaklaşık olarak doksan kilometre hız civarında gidebiliyor. Yani e, yokuş çıkarken bu yetmiş seksenlere düşüyor. Bilenler bilir Manisa'nın Sabuncubeli yokuşlarını. Hatta videosu da var. yetmiş beş seksen kilometre hızlara çok zor çıkıyor. Yeterli bu arada. Hani yetersizlik bir durum yok ama bazı durumlarda tır kamyon sollayacağınız zaman e, riskli buldum açıkçası. Bir miktar daha güçlü olmasını istedim motosikletin. O sebeple e, yaklaşık on iki nokta dokuz beygir gücündeydi bildiğim kadarıyla T V S Raider. Onu verip yirmi altı beygirlik bir e, N K iki yüz elli aldım.
Sebebi bu aslında. Şimdilik memnunum. Ee, bu makinayla da herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Yaklaşık yüz yüz elli kilometredir kullanıyorum. Ee, Bluetooth'la bağladım e, şeyi, telefonumu. Sadece gelen çağrıları görebiliyorsunuz. Herhangi bir e, şey yapamıyorsunuz ama gelen çağrıları görebiliyorsunuz. Böyle trafikten ayrışmak istediğinizde maalesef N K ile, e, şey, özür dilerim, T V S ile ayrışamıyorduk ama e, N K ile bu işi çözebiliyoruz. N K iki yüz elli de iki yüz elli N K daha doğrusu ya, çok kötü bir durum. Bindiğin motosikletin ismini bilmiyorsun. Çok farklı kötü aslında ama. Neyse. iki yüz elli N K gerek gazlama anlamında gerekse e, frenleme anlamında Raider'a göre tabii bir tık daha iyi. Mukayese etmek gerekirse. E, fakat farklı mukayese edeceğimiz bir motosiklet daha var. E, onu göstereceğim birazdan. Çok değişik makine ama. Hani böyle yirmi altı beygirler falan değil yani. Makine seksen bir nokta iki beygir.
Bu sadece kornanın yeri biraz farklı. Ona çok alışamadım. Sinyaller aşağıda, korna üstte. T V S'de e, sinyaller üstte, korna aşağıdaydı. Sinyali kapatacağım diye kornaya basıyorum arada. E, kornaya basacağım diye sinyallerin üzerinde tutuyorum elimi falan. Biraz şey oldu. Zorlandım açıkçası. Hala da zorlanıyorum. En sevmediğim şey şu ıslaklığın üzerinden gitmek. Böyle geçsem herhalde olur. Yol verdi, teşekkür ederiz. Bir motorcu dostu arkadaşımız. Peki arkadaşlar, bu videodan şimdilik bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için.